Bir arkadaşım benden bir devre istemişti. Şimdi basit bir devre istemişti. Fabrikada 4 tane kapı var. Bu 4 tane kapının açık olup olmadığını basit bir şekilde öğrenmek istiyorum diyordu. Bununla ilgili ne yapabiliriz? Basit, yazılımsız, işte her yere uyarlanabilir bir şey yapalım. Hani röle de bağlanabilir belki. Hani o da çok önemli değil. Ama tabii ki buradaki mesela ledler her biri bir kapıyı sembolü olsun. Yani bir kapının göstergesi olsun. Ama tabii ki bu kapının ledleri, uyarı ışıkları belki bozulacak. Biz bunu da bilemeyeceğimiz için bir de lamp test diyeceğimiz bir olay yani. Sistemin içindeki arızalı LED'i de göreceğimiz ama istediğimiz zaman da kapıydı işte veya röleydi çekili mi değil mi ondan da emin olalım ya da anlık bir görelim LED'lerimiz sağlam mı? Bunun için bir nasıl bir şey yapabiliriz demişti. Ben de bununla ilgili bir araştırma yaptım. Bu çok daha basit bir sistem olabilir diye. Öncelikle bir tane lamp test düğmesi bağlanabileceğini düşündüğüm bir tane çok basit bir entegre devre şemasını falan da vereceğim. Bastığımız zaman gördüğünüz gibi bütün ledlerimizi yakıyor. Ama aynı zamanda da birinci kapıyı mesela ben bağlayacağım şimdi. Buraya bu arada elim değdiği zaman bazen böyle şey yapabiliyor. Tabii onu da dirençlerle minimize edebiliriz. Mesela bir kapıyı aldık. Bu şu anda birinci kapının çalıştığını gösteriyor. Diğer ledler ya bozuksa? Bakıyorum. Hayır, bozuk değil. Gayet başarılı. İkinci kapıyı alıyorum. İkinci kapı çalışıyor. İşte şu anda kilitli diyelim. Diğer iki kapının ya ledi bozuksa? Hayır, bozuk değil. O zaman üçüncüsünü alıyorum. Bu üç kapı kilitli tamam ama ya dördüncü şuradaki led yanmıyor ya bozuksa? Aa hayır, bozuk değil, o da sağlam. Onu da bağlıyorum. Gördüğünüz gibi sistem başarılı bir şekilde çalışıyor. Hani çok basit bir entegre ile neler yapılabileceğini aslında basit bir şekilde 24 volta kadar çalışan bir entegre. Ben ismini her şeyini söyleyeceğim biraz sonra. Daha doğrusu göreceksiniz. Bir de şemasını da koyacağım. Hani basit bir şekilde siz de istediğiniz gibi yapabilirsiniz bu uygulamayı. Çok harika, güzel çalışıyor. Bunu artık PCB'ye ya da bir delikli board üzerine, hani Pertinax üzerine yapıp